Arkadaşlar merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Burası Ribella. Bir canlı yayın yapıp abonelere özel bir yayın yapmak istiyordum ama kameramda bir sorun çıktı. O yüzden de kayıt aldım. Alacağım daha doğrusu. Umarım tek seferde başarırım. Çünkü gerçekten bu YouTube videolarını çekmek çok zor. Yani çekmesi ayrı bir dert, yüklenmesi ayrı bir sorun. Bayağı bir insanın zamanını alıyor. Neyse, ben zaten bu işe gönüllü olduğumu, baş koyduğumu zaten size izah ettim. Abonelere özel yayın yapmamın nedeni de çok fazla şey var. Zaten Instagram'da da o yüzden vazgeçtim. Çok fazla girip izleyip kaydedip ne bir beğeni ne bir yorum yapanlar çok fazla. En azından ben beni seven, önemseyen insanlar için bunu anlatayım istedim ama onu da beceremedim. Umarım ileriki günlerde sorunumu çözdükten sonra bunu yaparım. Daha önce bu kazağın turkuazını örmüştüm ben bir kızımızın doğum günü hediyesi olarak. Şimdi bunu da ben kendime ördüm. Zaten kızımın da üstünde gayet bol salaş duruyor. <laughs> Ona göre değil. Ben böyle tight'larla, şortların üzerinde falan çok rahat giyebileceğim. Bol bir şey olsun istedim. O yüzden de daha böyle rahat rahat böyle şu şekilde bir dokuda tiril tiril bir şey örmek istedim. Şimdi hem diğeriyle aslında bunun da sayıları aynı ama ipleri biraz farklı, kalınlıkları farklı. Bir de onu 5 ile örmüştüm sanırım. Bunu 6 ile ördüm çünkü o daha küçük bir bedendi. Zaten Instagram sayfamda da diyagramı yayınlamıştım. Ben şimdi size diyagramı nasıl okuyacağınızı anlatacağım. Anlatırken de bir yandan uygulamaları göstereceğim. Bunun enini boyunu vereceğim yine ama siz kendinize göre ayarlarsanız çok daha iyi olur. Yani nasıl giyinmekten keyif alıyorsanız öyle yaparsınız. Ben bunu giyeceğim şeye göre bol ve salaş yaptım. Bu diyagramın bir çıktısını aldım ben. Ondan sonra şurada şöyle birazcık yaklaştırabilirsem, evet yaklaştırdım. Bu Şurada böyle dikili olan çizgiler var ya. Bunlar düz örgü demek. Şu V olup içinde iki olan şeylerde de sola kesiyoruz. Yani örgünün arkasından girip kesiyoruz. Bu U şeklinde olanlar da dolama demek. Burada 3 örneğin diyagramını vermiş. 1, 2, 3. Ben 2 diye örnek daha ekleyerek 5 örnek yaptım. Yani benim bedenimi, genişliğimi. Siz bunu 6'da yapabilirsiniz, 4'te yapabilirsiniz ya da daha küçük bir beden örecekseniz 3'le de bırakabilirsiniz. Şimdi bu zaten burası toplamda 56 ilmek üzerinden zaten diyagramda şeyi vermiş. Nasıl örüleceğini vermiş. Bu 56'nın üzerine biz şurası da bakın burası aslında iki örnek çünkü yarım burada, yarım burada iki örneklik bir bölüm var. Bunu ben daha sonra size detaylı nereden tekrarlayacaksınız, devam edeceksiniz. Onu daha sonra anlatayım. Hiç kafanız karışmasın. Şimdi burada aslında şurası da şöyle, şu kameradan şöyle şey yapayım. Burada tam silik çıkmış da ben bunu sizin için, ben kendim telefonla ördüm. Yani telefonla bakarak ördüm ama bunu sizin için çıktısını aldım anlatırken daha rahat edeyim, daha rahat anlatayım diye. Şimdi ne dedik? Bu örneği 56, burasının tamamı 56. İki örnek daha ekledim ben, artı 38. Başlara da ben birer tane başlangıç ilmeği koydum. Artı 2. Ne oldu sayımız? 56, 58, 36, 96. Yanlış yapmıyorum herhalde. Evet, 50, 60, 96 ilmek başladığımızı varsayın. Ben şimdi buraya az bir ilmek attım dedim ama onu da geçede kaldım. Arkasını örmedim ama direkt ben başlayacağım sizin için. Ne yaptım ben? 96 ilmeğimi attım. Ondan sonra başladım diyagramımı okumaya. Şimdi bu diyagramda şurada tam net gözükmüyor ama şu sıralarda böyle hep düz düz gidiyor. Yani bunu şey yapın. Burada ne demiş bana? 6 tane düz öreceğiz. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim bir tane de başlangıç ilmeğim vardı. Ne oldu? 7. Ne yapacağım ben? 7 tane düz öreceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zaten istemişti. Bir tane de başlangıç ilmeğim vardı. 7. Sonra ne istemiş benden? Şurada tam net gözükmüyor ama böyle ki sola kes diyor. Hiçbir şey yapmadan direktmen sola kesiyorum. Sonra ne demiş? Dola. Bir tane doladım. İki tane düz ör demiş. İki tane düz ördüm. Sonra tekrar dola. Sonra yine sola kes. Yani kesmelerimiz hep aynı yönde. Yani bazı örneklerde hem sağ hem sola kesiyorduk ya. Bunda hep sola kesiyoruz yani. Bir de öyle bir güzelliği var. Ondan sonra da burada sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane düz ör demiş. Benim o kadar ilmeğim yok. O kadar örmeyeceğim ama siz bunu başlı başına onu yapın yani. Ben şöyle bir 5-6 tane öreyim. Size onu göstereyim işte. Ondan sonra tekrar sağ sola kes. Arkadan sola kesiyoruz. Doluyoruz. İki tane örüyoruz. Ben klimanın sesi var diye kapattım. Yine böyle kurdeşen döküyorum. Bir de benim evim denize çok yakın. Acayip bir nem. Sonra tekrardan yine aynı şekilde şimdi burayı bitirdik. Bunları yaptık. Buraya. Burada da yine 13 tane düz ör demiş. Yine siz 13 tane düzünüzü örüyorsunuz. Yine sağa kes demiş. Sağ yani 13 düz ördükten sonra yine sağa kesiyorsunuz. Ben size kesmeleri gösteriyorum. Sağ, yani daha doğrusu burada işaretlerin anlamını nasıl uygulayacağınızı gösteriyorum. Yani. Yine böyle sağ kes demiş. Dola demiş. 2 tane ör demiş. Tekrar dola. Tekrar sola kes.
Ay. Şimdi burada 6 tane yani bitirmiş. 6 tane de bitirmiş. Ama siz öyle yapmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Biz 5 örnek kurmuştuk ya. Buraya kadar geliyorsunuz. Bakın şu bir taneyi örüyorsunuz. Şu burada bir kırmızı bir çizgi var. Hemen bunu bir tane ördükten sonra tekrardan buraya geliyorsunuz. Buradan bakın bir tane daha şeyle başlıyor. Bu örneği de buraya kadar devam ederseniz tamamıyla 5 tane örnek kuruyorsunuz. İşin mantığı baştan 6 tane ilmek başlıyor. Bir tane başlangıç ilmeğimiz vardı. 7 oldu. 7 ilmek, 2 tane sağ kes, dola, 2 düz ör, dola, yani sağ kes diyorum, sola kes, 13 tane düz ör, sola kes, dola, 2 düz ör, dola, sola kes. Yani şu direkleriniz sizin tam 5 tane olacak. Yani benimkisinde öyle 5 tane. Kaç tane kurmak istiyorsanız, yani örneğin bakın şu çizgisi burada, bakın yarım örnek var. Yarım örnekle başlamış. Bunlar birleştirince bir örnek oluyor. Bir örnek de burada var, 5 örnek. Yani bu şekilde. Burada 4 sıra aynı işlemi tekrarlamış. Şuraya da işaretlerin anlamını ben yazayım. Diagramı da Instagram sayfamda turkuaz olarak ben bunu örmüştüm. Orada yayınladım. Sola kes diyorum. Bakın bunun anlamı o. Sola kes. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu düz olanlar düz örgü. Bu O olanlar da sağ kes. Ay pardon, dola. Yani bir ilmek artırıyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi baştan tekrar ediyorum. 56 artı 38 artı 2 ilmek, o 2 ilmekler birisi başa olacak, birisi sona. Yani burada 6 ilmekle başlıyor ya, 7 ilmekle başlayacaksınız. 7 ilmekle de bitireceksiniz. Bu örnekten ben 5 tane kurdum. Siz dilediğiniz kadar kurabilirsiniz. Örneğin tekrarı şuradan başlıyor. Sonra bunu ördünüz. Şuraya kadar geldiniz. Bu sıraları devam ettiniz. Bakın şuradaki çizgiye kadar geldiniz. Bu çizgiyi de örüyorsunuz. Sonradan tekrar bakın bu kırmızı çizgi var ya, şurası. Tam gösteremiyorum, şurası. Buradan tekrar devam ediyorsunuz. Ta ki dilediğiniz uzunluğa gelene kadar. Ben bakayım kaç tane yapmışım.
1, 2, 3, 4 tane, yani şu çubuklardan ben 4 tane benim boyuma iyi gelmiş. 4 tane olduktan sonra yani tamam, ben uzunluğu tamamladım diyorsunuz. Bitti. Ondan sonra buradan burası bitiş. Buraya kadar örüp örgünüzü dümdüz kesiyorsunuz. Bu işlem örgülerin ön yüzünde yapılıyor. Arka yüzünü olduğu gibi tamamıyla ters örüyorsunuz. Tekrardan yani şeyinizi kaybetmemek için de bundan birkaç tane çıkartıp üstünü çizebilirsiniz. Ya bir cetvel gibi bir şeye koyabilirsiniz. Zaten bir süre ördükten sonra işin mantığını kavruyorsunuz. Çok da zor ilerlemiyor. Onu söyleyeyim size. Yani çok rahat, kolaylıkla örebileceğiniz bir şey aslında. Şimdi ben bunu neyle ördüm? Ben bunu böyle sarma keten bir iple ördüm. Anka yün atölyesinden almıştım. Fakat bunun muadili ne derseniz piyasada şöyle bir keten ip var. Ben bu ipi de çok beğendim. Bunu iki kat yaparak 6 numarayla örebilirsiniz. Bu ip de çok güzel bir ip ve fiyatı da gayet uygun, yani ekonomik de bir ip. Gayet uygun fiyatı. Ben tabii niye örgüyü tam şey yapmıyor diyorum. Ekranı büyütmüşüm, o şekilde kalmışım. O yüzden de tekrar üstünden geçeceğim, anlamayanlar için anlatamamış olabilirim diye. Yani bu ipi kullanabilirsiniz ya da herhangi bir koton ip kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ilk önce alıştırma yapmak için isterseniz şöyle bir iki örneği örüp ütüleyip ne kadar genişlik oldu ona bakarsınız. Ona göre bedeninizi ayarlarsınız. Ama gerçekten zaten üstte de gördüğünüz çok şık duruyor. Ben şöyle altına şöyle beyaz kağıt koyarak gösterirsem bakın çok böyle tiril tiril, dokunduğunuz zaman da çok güzel bir dokusu var. Öyle bir şey. Tam ölçüleri vereceğim ama ekranı büyüttüm, küçülttüm falan, böyle tam net gözükmedi diye şimdi tekrardan size söylüyorum. Örneği kurarken başlangıçta bir tane ilmeğimiz vardı. 96 ilmek üzerine kuruyoruz. Tekrar evet 96 ilmek üzerine kuruyoruz. Bir tane başta, bir tane sonda. Yani burası 6 ile başlıyor. 7 ile başlayıp 7 ile de örgünüzü bitireceksiniz. Ne yapıyorsunuz? 7 tane düz örüyorsunuz. Bir tane sola kesiyorsunuz, doluyorsunuz. 2 tane düz örüyorsunuz, doluyorsunuz. Tekrar sola kesiyorsunuz. 13 tane düz örüyorsunuz. Sola kesiyorsunuz, doluyorsunuz, 2 örüyorsunuz, doluyorsunuz, 2 örüyorsunuz, 13 düz. Tekrar yani bu işlemi bakalım şimdi 1, 2, 4, 5 kez tekrarlıyorsunuz. 5. de zaten 7 ilmek yapıp bitiriyorsunuz yani. Şimdi şu arayı iki kez daha tekrarlayınca 5 örneğiniz oluşmuş oluyor. Tekrardan söyleyeyim. Bunu 4 sıra ördükten sonra buraya kadar örüyorsunuz. Bakın şu kırmızı çizgiye kadar onu bitiriyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Tamamladıktan sonra, burayı tamamladıktan sonra tekrar şu sıraya geliyorsunuz. Orada da tam gözümde görmüyor ama sanıyorum 8. Şöyle sayarsak 1, 3, 5, 7, 9. sıra, pardon. 9. sıra. Arkalar şöyle bakın çizeyim. Bu 9. sırayla şu sırayı tekrar ediyorsunuz. Yani tamamlıyorsunuz. Sonra tekrar. Ne zamana kadar bu işlemi yapıyorsunuz? Örgünüzün istediğiniz uzunluğa geldikten sonra diyorsunuz artık ben yavaş yavaş kesmeyi yapayım dediğiniz vakitte şu sırayı örerek örgünüzü tamamlıyorsunuz. Burası bedeni bu şekilde yapıyorsunuz. Burası bu kadar. Peki bendeki boyu eni size vereceğim. Yani bu benim ördüğüm yaklaşık 44 bedene kadar falan çok rahatlıkla olabilecek bir şey. Arkadaşlar bunu ince şişle örmeyin. İnce ipi kalın şişle örün. İnanın çok daha güzel, çok daha şık olacaktır. Yani canlı görmenizi isterdim. Gerçekten çok güzel bir şey. Zaten ben söylüyorum. Bazen DM'den de yazıyorsunuz bana işte şunu örelim mi, bunu örelim mi falan diye. Ben kendi beğendiğim, kendimin giyeceği, kızımın giyeceği şeyleri örüyorum. Zevkli de olduğumu düşünüyorum yani. Öyle çok böyle önüme gelen her şeyi örüp işte aa, işte bak şu çok daha şey yapar falan diye. Zaten bir takipçi kaygım yok, bir gelir kaygım yok. Ben tamamıyla biliyorsunuz yardımcı olmak istiyorum. Çünkü örgü gerçekten çok büyük bir terapi. İnsanların acayip böyle sıkıntısını, stresini alıyor. Ki düz örgü örmekten nefret ediyorum. Bu tür örgüler beni acayip oyalıyor. Çünkü iki tane ördüm, doladım, bilmem yaptım derken inanın hiçbir şey düşünmüyorsunuz. O kadar rahat ilerliyor ki ne zaman başlayıp ne zaman bitirdiğinizi siz de şaşıracaksınız yani. O kadar kolay oluyor. Şimdi ben bunun enini ölçeceğim size. Ölçmedim çünkü. Eni bayağı bir geniş. 47. 70 santimmiş.
Boyundan biraz tereddüt ettim. Acaba çok mu uzun ördüm falan filan diye ama sonradan giyince çok da uzun örmemişim. Gerçi uzun ördüğümüz zaman da aklınızda bulunsun. Bir gün belki onu da gösteririz. Bunu kısaltmam çok basit. Şuradan bir iplik çekerek ilmeği alıp keserek bunu gayet rahat kısaltabilirim yani. Eni 70 santim. Bunu 44 beden bile 44-46'ya kadar çok rahat giyebilirsiniz. Dediğim gibi ince ip, kalın şiş. Boyuysa tam 60 santim arkadaşlar. Boyunda 60 santim. Şimdi gelelim kollara. Kolları ne yaptım? Kolları da ben direktmen şurada 56 ilmek vardı. Başlara da birer tane başlangıç ilmeği uygulayarak bu tane 3 tane şey üzerinden ördüm. Yani yine bunu da istediğim uzunlukla ördüm. Bunu da sanıyorum bunu tamamlamış olabilirim. Şu örneği komple tamamlamış olabilirim. Muhtemelen öyle yaptım. Tamamladım. Siz daha kısa da örebilirsiniz. Çünkü ben o arkadaşıma ördüğüm şeyi kısa örmüştüm. Kolunu daha kısa örmüştüm. Bir bakayım ama böyle de uzun da güzel oldu ya. Şu şekilde. Kolu da 30 santim. Ben şeyde gösterdim sanıyorum. Nerede gösterdim ilmekleri? Ha, Japon hırkada göstermiştim. İlmekleri açık bırakıp arkadaşlar ben toplamda 24 santimde 24 santimde yani tam ortaya denk getirdim omuza. 24 santimde şeyini yaptım. Kollarını ilmeklerini açık bırakıp buraya ilmek almadım, diktim. Ama siz bana zor gelir yapamam diyorsanız da yine bir sırayı takip ederek yani aynı sırayı takip ederek ilmek alıp çok fazla olmayacak ya da kasacak şekilde olmadan ilmek alıp onu da yapabilirsiniz. Omuzları da istediğiniz açıklıkta dikebilirsiniz. Bana bu kadarlık bir şey, bakayım kaç santimden dikmişim. İyi geldi. 15 santimlik bir omuz yapmışım ben. Ondan sonra da burası böyle açık. Böyle diktim. Dediğim gibi umarım yardımcı olabilmişimdir. Yine sorularınızı sorabilirsiniz. Dediğim gibi canlı yayın yapmak istiyordum ama maalesef kameramda bir sorun var. O yüzden canlı yayına izin vermedi. Çünkü gerçekten abonelere özel yapmak istiyordum. Yani beni önemseyen, beni takip eden, beğenen insanlara özel ama onu da başaracağım. Sadece beni takip edenlere özel yayınlar yapacağım. Çünkü Instagram'da bu işi yapayım dedim ama Instagram'da gerçekten böyle acayip acayip böyle bir şey var. İnsanlar giriyor, kaydediyor, çıkıyor, giriyor, kaydediyor, çıkıyor. Yani şeyim döndü. Hatta ben oradaki yaptığım canlı yayınların bir kısmını YouTube'a aldım. Geçen dedim ki ya kızım dedim ben bunları sileyim ondan sonra. İnanamayacaksınız. Tam 27 bin kişi o ajurlu bluz anlatım 27 bin kişi izlemiş. Yaklaşık 1700 kişi kaydetmiş. Ondan sonra ne bir beğeni var ne bir yorum var. Yani sırf sinirimden o yayını oradan herhalde sileceğim yüksek bir olasılıkla. Çünkü yani üzülüyorum böyle şeylere de. Bilmiyorum yani bir yerde insanlar bir şey yere gidiyorsunuz, bir şey yiyorsunuz. En azından ev sahibine diyorsunuz ki çok güzel olmuş, eline sağlık diyorsunuz değil mi? Yani bu da böyle böyle bir şey yani. O yüzden acayip kızıyorum. Yüksek olasılıkla aranızda da o yayını kaydetmiş olanlar varsa tekrardan bulacağınız yer şeydir, YouTube sayfamdır. Oradan girip oradan izleyebilirsiniz. Çünkü ben %90 o yayınları sileceğim oradan. Kalsın istemiyorum. Çünkü çok emek hırsızlığı var. Ona da benim emek hırsızlığı demeyeyim, bu yanlış telaffuz ettim de, yani emeği böyle önemsememe diyeyim daha doğrusu. Şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup, yorum yapıp, beğenip paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Çünkü gerçekten bu iş zaman işi ve emek işi. Bugün bekledim. Yani bu saate kadar bekledim yayını çekmek için. Çünkü evde işim vardı. Şimdi bir de bu yayının yüklenmesi de zaman alıyor. Onu bekleyeceğim. O yüzden kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ve bu bluzu da örün, giyin. Gerçekten artık her şey çok pahalı, acayip şey bir durumda, kötü bir durumda. Ben yavaş yavaş sonbaharlıklara başladım. Kışın da inşallah Allah'tan bir zeval gelmezse yine ben kendime ördüğüm, beğendiğim şeyleri anlatabildiğim kadarıyla sizlerle anlatacağım, sizlerle paylaşacağım. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Dediğim gibi takıldığınız bir yer olursa Instagram'dan, YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Ben her daim size yardımcı olmaya hazırım. Yani beni buraya kadar dinlediyseniz kanalıma abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Başka da söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.